Ne?
Düşecek ben. İnanıyorum.
Belki de ben buradan üflerim, rüzgar yaparım. Üf, üf. Git unicorn. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sera. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Havuzun üstünde yürümeye çalışacağız. Sizin için bir parkur hazırladık ve bugün yanımda Can var. Can gel buraya. Bunlar bizim görevimiz. İkimizin elinde de bir bardak su olacak. Bu suyu dökmeden karşıya geçmeye çalışacağız. Yani dökebiliriz ama en fazla kimin suyu tepedeyse, yani başladığı noktadaysa o kazanmış oluyor. İki tur gideceğiz. Bir tur gideceğiz. Bir tur geri geleceğiz.
Şimdi sularımız eşit. Bu sularla karşıya geçeceğiz.
Susadım. Senin suyunu iç.
Yani işin zaten en zor kısmı da o ama ben kendime güveniyorum.
O zaman size parkuru gösterelim. Hadi gelin. Arkadaşlar görevlerimiz elimizde. En az kim su dökerse o kazanmış olacak. Havuza düşmeniz falan önemli değil burada. Düşersen kalkıp yeniden devam edebiliyorsunuz. Böyle bir kuralımız var. Ve de ödül var. Oyunun sonunda kazanan kişiye kaybeden kişi beş yüz lira ödül verecek.
Benim ödülden haberim yok. Sonradan <laughs> dahil oldum olaya ama.
Belki sana ceza olabilir bu.
Kısa günün kârı.
Ben kaybetmem ya. beş yüz lira da varsa ben kazanırım bu arada.
Ben kazanırım.
Arkadaşlar ilk yarışmacımız Sera. Ona öncelik verdik. Çünkü önce onun havuza düşmesini izlemek istiyoruz burada. Hatta biraz da ben çekeceğim. Çekerken de çok eğleneceğim. Kendisi şu an herhalde benim...
Düşmeyeceğim. Havuzun üstünde yürüyeceğim abi. Hadi. Ya düşmeyeyim ya. Of. Ama ben düşersem havuzdan su doldururum. Bunu anlamazsınız ki düşüp düşmediğini. Hızlı hızlı koşmalı mıyım? Nasıl yapacağım Semih?
Bence risk al, hızlı hızlı koş. Korkan çocuğu olmaz. Bas gaza bas. Düşme.
Aa! Direkt batıyor.
Eğilerek git abi.
Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Başlıyorum. Ya Arkadaşlar Semih bana koş falan demişti. Ben de o yüzden koştum ama koşmamak gerekiyormuş. Şimdi <laughs> yeniden başlıyorum. Suyu, suyum bitti. Kaybedeceğim galiba.
Haydi seni piste alalım haydi.
Arkadaşlar sanırım beş yüz lirayı kaybedeceğim. Ve yürüyemedim. Kendime çok sinirliyim. Yani hiçbir şekilde duramadım üzerinde. Ama bu sefer yapacağım. Başlıyorum. Bu kadarcık suyum kaldı. Bana fasulye gibi davranıyorlar. Birazcık daha su verdiler. Başlıyorum. Geriye yüzeceğim, geriye başlayacağım. Suyum hala var ki. Size ne?
Bütün gün sen yarışacaksın tek başına herhalde.
Size ne? Suyum hala var ki.
Arkadaşlar beş yüz liraya vermemek için üç kilo verdi havuzda.
Sen yardım et bebeğim hadi.
Unicorn'u geçeceğim, bekle yerine.
Sürekli deniyor.
Unicorn kaçtı.
üç sefer falan suyu bitti. Bir kere yanlışlıkla kendisi daha yarışa başlamadan döktü suyunu. Ama hala pes etmiyor beş yüz lira için. Arkadaşlar ben yarışacağım zaman göreceksiniz ne kadar kolay olduğunu.
İnanılmaz.
Sen ne yaptın? YouTube'dan böyle videolar izleyip taktik mi öğrendin?
Ya ne alakası var? Çok basit ya. Bedava beş yüz lira.
Niye ilk sen oynamadın?
Çünkü önden kadınlar.
Yapacağım ya, yapmalıyım.
Sakin ol.
Başlıyorum.
Bravo be.
Tezahürat yapmayın lütfen. Dikkatim dağılıyor.
Bence düşecek.
Ne?
Düşecek bence.
Düşmeyeceğim.
Bardağını koy bardakla.
Ay dökülme.
Ha? Ha, dibinde kaldı mı?
Dökülme.
Suyu bir görelim.
Kaldı.
Kameraya göster.
Dibinde kaldı.
Kameraya göster.
Kalmış kalmış.
Çok az var evet.
Minicik hakkı.
Onu da şimdi dökecek.
Bence dökülür bak, bardağı tutarak in.
<laughs> Onu da şimdi dökecek arkadaşlar.
Bardağı saplansın Sera. Tut bardağı.
Şu bardaklığı verir misiniz?
Tabii ya, bardağı sen bize ver, biz taşıyalım senin yerine hatta.
<laughs> Ya gidiyorum bak, gidiyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Hayır, hayır.
O kadar yaklaştı Sera, hadi.
Şartlar hiç adil değil.
Hayır, pes etmem. Pes etmem. Ya.
Hadi Sera. Hadi Sera. Biraz güç uygula.
Senin var ya, ona çıkma şansın yok.
Var var, çıkacak. Çıktı lan, vallahi çıktı.
Getir getir.
Al.
Şimdi kurtulacağım bu sudan, sen görürsün. Sana yok beş yüz lira.
Ters devirecek şimdi. <laughs> Giderek geri gidiyor. Gittikçe geri gidiyor.
Sera nereye gidiyorsun?
Ya geri gidiyor bu su.
Sera nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar normalde şurada olması lazımdı.
Buraya geleceksin Sera.
Bakın aradaki mesafe.
Hayır, ipleri çekiyor. Sera ipleri.
Hayır ya, o kadar da değil ha.
Oha. Oha.
Abi yalnız yalnız şöyle bir şey var.
Kazandım.
Şu simite çıkmadı. O simite çıkmadığı için geçersiz.
Buna çıkman lazım.
Bir de bu bunun geri dönüşü var.
He, şu an geri mi döneceğim bir de?
Geri dönüşüm var da.
Evet.
Şuna da çıkayım öyle kazanayım.
Al bunu. Bardağını unutma ama. Bardağı, bardak dökülüyor. Tam buraya çıkman lazım.
Buyurun. Bardağım burada.
Çıkmadın havuzdan. Onun üzerine çık, havuzdan da çık artık. Yüzerek geldi buraya kadar ya. Saçma sapan bir şey oldu. Havuzda yürüme yarışması yüzerek geliyor.
<laughs>
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Lan parkuru sökeceksin yavaş.
Yardım edin de çıkayım.
Niye? Gerçekten yardım yok mu bu yarışmada?
Yardım yok. Bunu sana da yapacağım az sonra, merak etme.
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum, sağ ol.
Yapacağım yapacağım.
Ya aa! Nazar değdiriyor bana bu hakim bey.
Ama artık bence yenildiğini kabul et ya.
Yenildim arkadaşlar.
beş yüz lira git.
Yani sen kabul etmezsen ben sahur vakti falan yarışacağım herhalde.
Yenildim.
Ama tabii daha ben yarışmadım. Belki ben de yapamayacağım.
Tamam, sen de yarış hadi.
Evet arkadaşlar, yani gözlemlediğim kadarıyla şu an Sera e, çok hırslı. Fakat tek eksik olan biraz teknik. Yani teknik yapamıyor yani. Biraz böyle panik yapıyor bence. Yarışmacımız şu an yanımıza geliyor. Gel bakayım buraya sen. Bence Can bugün beş yüz liranın sahibi olacak. Ben inandım. Ben oyumu Can'a veriyorum.
Arkadaşlar benim oyum da kendime.
Arkadaşlar benim oyum kendime hala. Belki bana bir şans daha verirler.
Günün mağduru geldi.
Günün mağduru.
Şimdi benim sıram mı? Evet, düşüncelerini alalım.
Almayın düşüncelerimi ya. Çok kötüydü. Yapamadım. Kendime sinirlendim. Baştan başladım. Baştan başladım. Pes etmeyi sevmem. Yapacağım dedim. Ama suyun üzerinde yürümek çok zor. Hani gerçekten böyle güçle falan yapılabilecek bir şey olsa yapardım. Ama kesinlikle suyun üzerinde yürümek şans ve orantısız bir güç.
İna- inanç ve ödül beş yüz lira olduğu zaman ben bu işi yaparım arkadaşlar.
Can'a çok sinirliyim.
<laughs> Güzel.
Bir tane görüyorsunuz. Bu su azalmayacak, çoğalacak.
İnanıyoruz sana kardeşim.
Başlıyorum.
Haydi.
Olmuyor işte bu işler Can Bey. <laughs> Bak bak düşüyordu.
Göreceğiz şimdi. Senin gibi bak iplerden tutmuyorum. Ayaklarım suda da değil. Kendimi, kendimi de yüzdürmüyorum.
Yaparsın Can.
Yavaş yavaş. Denge, sabır. İlla ki o bana gelecek. İnanıyorum.
Belki de ben buradan üflerim, rüzgar yaparım. Üf, üf. Git unicorn, git unicorn.
Gelmem lazım ama artık.
Hatta belki ona bulaşabilir miyiz?
Arkadaşlar istedikleri kadar baksınlar.
Bir de düşüyor musun şu an?
Helal be.
Buraya kadar ben de geldim zaten.
Buraya kadar sen de geldin de benim bak sadece tişörtüm ıslak.
<laughs>
Suyum duruyor.
Hadi suyu dökülsün.
Dört kere suya düşmedim. Suyumu da havuzdan doldurmadım arkadaşlar. Daha bir damla bile suyum dökmedim.
Ya şuna bak, yapıyor ya.
Hadi Can. Az kaldı oğlum.
Düş lan.
Oğlum.
Vay be.
Tarzan gibi ha.
Arkadaşlar.
Ya keşke ilk sen yapsaydın, ben senden taktikleri görürdüm.
O beş yüz...
Taktikleri göremedim. Ben taktikleri bilseydim yapardım. Bugün bana...
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yarışmıyorken bile bardağı tutamadı, yine devirdi, içindeki suyunu döktü.
<laughs> Hadi az kaldı.
Düş be, ne olur ki düşsen. Ama bunun geri dönüşü de var Hakim Bey. Ben niye Hakim Bey diyorum?
Hadi biraz biraz action olsun. Yatarak gitmeyeceğim, yürüyerek gideceğim. Arkadaşlar hile ama hile bakın.
Biraz bozalım, biraz huzursuz yapalım.
Bakın suyumu döküyor, hile.
Ya bu kadar kolay kazanmamalıydın ama neyse. Sonuçta benim kardeşimsin.
Yalnız
Sen de kazan, anladın mı? Başarmak bizim kanımızda var. Sen başar bir seferde, hep ben başaracağım.
Yalnız var ya, keşke düşseydim. Sadece tişört ıslandığı için o kadar üşüyorum ki şu an.
O zaman suya ban kendini.
Evet. Ah.
Bak ama görüyorsunuz değil mi? O yarışırken Semih nasıldı? Bütün simitleri onun önüne itiyordu, yardım ediyordu.
Şu an ben çekiyorum seni ama kamera o yüzden.
Gel tut.
Ya işte. Yok sağ ol. Bizim yardım eline ihtiyacımız yok.
Hadi buraya gel artık. Şuraya gelmen lazım. Şuraya. Lan!
Bak düşüyor işte böyle. Bunun üzerine yürümek çok zor.
Ama suyumu dökmedim hala. Hala suyum hiç dökülmedi.
Bunun üzerine yürümek çok zor abi.
Ben ipten, ipten dolayı.
Helal lan sana.
Evet, bir tur daha karşıya geçmesi lazım. Can düşüncelerini alalım.
Düşüncelerim şundan ibaret. Arkadaşlar su soğuk. Kolay aslında. Şu su bardağı almasa bir dakikada falan büyük ihtimalle giderdim.
Ben de bardaktan dolayı zorlandım ki.
Ya bırak, sen bardağın kaç sefer döktün ya.
Ya sus ya. Bardağı tutmak zor oluyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Oo, bardağın döküldü.
Yok yok var.
Su var içinde, su var.
Bir şey diyeceğim.
Çok az kaldı su. Suyunu göster bize.
Sorun ne biliyor musun? Bak kuru Bak kuruyken çok rahat onunla ona gidiyordum.
Suyunu göster. Hı hı.
Şimdi ıslam ya, kayıyorum sürekli.
Ama işte benim yaşadıklarımı yaşıyorsun Can.
Ama ben sen yaşadıklarını yaşamıyorum. Rütbemiz farklı. Ben gittim geri dönüyorum.
Ya olsun ya, of. Sizin dilinize düşeceğime keşke bin kere havuza düşseydim de.
Bir de unicorn mu var şimdi?
Evet, en zoru zaten ona çıkmak.
Yok kolay ya.
Ah.
Kolay ya.
Harbiden yaptı.
İşte buraya kadar geliyormuşsun, ayağın takılıp düşüyormuş, gidiyormuş.
Bırakın lan.
Ya of ya.
Görüyorsunuz bakın su buradaydı. Yarısını bile dökmedim neredeyse.
Helal lan sana.
Sayılmaz ki. Daha suları karşılaştıracaktık.
Niye? Senin suyun yok ki, komple döküldü.
<laughs>
Arkadaşlar ben ıslandım, hemen üzerime bir şeyler giydim geldim. Daha duş bile almadım, gidip hemen duş almam lazım. Sen de kazandın, İ B A N yolla hallederiz.
İban değil ya, şu an nakit istiyorum ben para.
Nakit kartımda ama.
Ben paramla kurutacağım kendimi böyle.
Kartımda.
Üzerimi saçlarımı paramla kurutacağım.
Paralar, paralar kartımdalar.
Evet arkadaşlar, parkur darmadağın oldu. Çok uğraştık. iki saat falan sürdü herhalde.
Bayağı sürdü.
Hava da çok soğuk.
Biz parkuru yapmak için çok uğraştık. Sen istersen üşüme, havlu al, git üzerini değiştir. Daha fazla üzülme. Daha fazla üzülme ne ya? Sen daha fazla üşüme. <laughs> Daha fazla üşüme. Üzerini değiştir, havlu mavlu al. Konuşuruz sonra. Tamam.
Kartın nerede? Ben onun orada değişeceğim.
Kartımı istiyor arkadaşlar. Tamam, ben sana gönderirim. Arkadaşlar çok zorluydu video. Aslında biz bu parkuru yapabilmek için, görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle falan yaptık. Çok zorlandık gerçekten. Biz bir iki saat bu parkur yapmak için uğraştık. Ben yapabilirim diye düşünüyordum ama hiç YouTube'dan bu tarz videoları izlemedim. Can bu tarz videoları izleyip taktikleri öğrenmiş. Ben hiçbir şey bilmeden bu videoya başladım ve yapamadım. Ama olsun, ben çekerken eğlendim. Sizler de umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum.